Türk'ün Kadim Bayramı Nevruz veya Ergenekon. Nevruz, Türk'ün varoluş destanı olan Ergenekon'dan çıkış günü olan 21 Mart'tır. 21 Mart, Türk coğrafyasında gece ile gündüzün eşit olduğu, baharın başladığı, eski Türk takvimine göre yeni yılın ilk günüdür. Nevruz geleneği, Türk kültürünün en eski, en temel adeti olarak tarihi kestirilemeyen bir dönemden günümüze kadar ulaşmıştır. Ergenekon'dan çıkış, eski Çin kayıtlarının da ifade ettiği gibi 400 yıl etrafı dağlarla çevrili bir vadide Türk'ün yaşama kavgasıdır. Ergenekon'dan bir bahar günü tekrar ata yurduna döndüğünde hürriyetini, istiklalini tekrar kazanmış, dünyadaki yerini tekrar almıştır. İşte o gün, 21 Mart günü, istiklalin kazanıldığı Kurtuluş Günü, Türklerde bir geleneğin doğmasına sebep olmuş ve bu gelenek günümüze kadar gelmiştir. Bu özelliğiyle Ergenekon Nevruz Bayramı, Türk'ün aynı zamanda kurtuluş ve varoluş bayramıdır. Oğuz Kağan bugünü kutsal saymış ve bayram gibi törenlerle kutlanmasını sağlamıştır. Divanü Lügati Türk'e göre 12 hayvanlı Türk takviminde yılbaşı 21 Mart yani Nevruz'dur. Türkler bugüne yeni gün demektedirler. Nevruz mu, Ergenekon mu? Bilindiği gibi Nevruz kelime olarak Farsçadır ve yeni gün demektir. Farslar bugünü Saka Türklerinden alırken kendi dillerinden bir kelime olan Nevruz ismiyle adlandırmışlardır. Nevruz kelimesinin köken olarak Farsça olması yüzünden Nevruz'un İran kültürünün eseri olduğunu ileri sürenler vardır ki bu tamamen yanlış bir bilgidir. 21 Mart her ne kadar Nevruz adıyla anılsa da Ergenekon bayramıdır. Nevruz Türkiye'de Yıl Sırtı, Mart 9'u, Sultan Nevruz, Gün Dönümü, Yeni Gün gibi isimlerle anılır. Diğer Türk toplumları ise Nevruz'a şu isimleri vermişlerdir. Altay Türkleri Cılgayak Bayramı, Azerbaycan Ergenekon Bayramı, Bozkurt Bayramı, Başkurt Türkleri Ekim Bayramı, Doğu Türkistan Yeni Gün Başbahar, Gagavuzlar İlk Yaz, Karaçay, Gutan, Sabantoy, Tegritoy, Kazakistan Nevruz Bayramı, Nevruz Küce, Ulus Günü, Kazan Türkleri ve Karapapaklar Ergenekon Bayramı, Kırgızistan Noruz, Kumuk Türkleri Yazbaş, Nogay Türkleri Navruz, Sabantoy, Özbekistan Türkleri Nevroz, Tatarlar Nevruz, Türkmenler Teze Yıl, Uygur Türkleri Yeni Gün.
Atatürk ve Nevruz. Türk milletinin en eski mitolojik unsurlarından olan Ergenekon Nevruz Bayramı geleneği, Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadelenin en sıkıntılı günlerinde bile sürdürülmüştür. Atatürk'ün huzurunda 1921 ve 1925 yıllarında Nevruz Bayramı kutlandığını biliyoruz. 1921 yılında yapılan Nevruz Bayramı kutlamaları meclisin önünde yapılmış, Atatürk yapılan resmi geçit törenini meclisin balkonundan izlemiştir. Geçit sonrası başlayan yarışma ve şenlikleri yakından izlemek üzere yarışmacıların yanına gitmiş, şenliklere halkın arasında katılmıştır. 1925 yılında Ankara'da Keçiören Çayırı'nda Ergenekon Bayramı adıyla yapılan Nevruz kutlamalarına Atatürk de katılmıştır. Bu kutlamalarda da resmi geçit töreni yapılmış, bu törende askeri birlikler başlarında gök sancaklar, al sancaklar olduğu halde yürümüşlerdir.